Ben derbiyle ilgili bir yorum yapmak istiyorum minik bir şekilde. Okan Hoca'nın iki deplasmana bir içerideki maça göz atması lazım. Şu, Konya'da 1-0 önde içeri giriyorsun. İkinci yarı iki tane yiyorsun. Büyük takım o skoru korumalı. Veya kadro değişikliği bu kadar oynamamalı. O maçtan sonra eleştiri almıştın. Karagümrük maçında 1-0 öne geçiyorsun. 3 tane yiyorsun yarım saatte. Sonra maçı döndürmekte zorlanıyorsun. Beşiktaş maçında iyi oynarken golü buluyorsun. Golden sonra oyunun öbür bölümünü oynayamıyorsun. Yani Okan Hoca'nın maalesef B planı yok. Yani sadece ön alan baskısı yaparak bir takıma karşı maçı kazanamazsınız. Bazen alan savunması yaparak da takımı biraz arkalara doğru çekip biraz alan savunması yaparak da geniş alan bırakması. Zaten yayında da söylemiştim Cuma günü. Beşiktaş'a geniş alan verirsen cezalandırır diye. Hele ki bu. Bir de şunu net olarak söylüyorum. Bütün Beşiktaş maçlarına baktım, izledim. Çoğunda özellikle Vodafone'daki tüm maçta oynanan her maçta Muslera hata yapmış ya. Bu bir tesadüf olamaz ya. Böyle bir tesadüf olamaz. İyi giderken maçta topu elinden kaçırmış 3-0 olmuş. İyi giderken topa çıkamamış, Karin kafayı vurmuş, gol olmuş. Şu maçta maç 1-1, oyun belki devam etse. Ya bu hatayı defalarca geçen sene yaptın, Taylan bitti bu yüzden ya.
Şu Oliveira'nın yaptığını mı diyorsun?
Taylan bitti, Berkan bitti. Eleştrik, Oliveira, Luis şeyde o şeyi yaptırdı biliyorsun.
Kasımpaşa maçı ya. Kasımpaşa maçı.
Kendi vatandaşına Trabzon maçında attı topu, golü yedi.
Trabzon, evet.
Ya bu nasıl bir şey?
Torreira.
Karagümrük maçında topu kestin, golü yedin. Maç 1-1. Bu maçta 1-1 iken bile kızıyorsun, adama kızıyorsun. Niye atıyorsun Muslera ya? Ben bunu niye ben hocalar konuşamıyor musunuz abi burada?
Ama Muslera bak orada uyarıyor Torreira'yı.
Ya niye uyarıyor arkası dönük? Bana at desin o zaman.
Hayır, sol tarafa dön diyor. Tamam mı? Torreira bak bu tarafı gösteriyor.
Solda kim var?
Torreira bu tarafa oynuyor.
Oliveira.
Solu
Oliveira. Pardon, Oliveira.
eliyle sol tarafa var dediğin yerde adamın markajında Galatasaray oyuncu seyret. Oynadığı yere.
Bu işte bu pozisyon.
Bak bakalım.
Pozisyonu büyük.
Bir daha gelsin geriye. Geniş arkadan versin. Nereye oyna diyor?
Bak.
Sağa mı oyna diyor?
Bak sol.
Sağa mı oyna diyor? Sağa mı oyna diyor? Bak bakın soldakilerin hepsi markajda.
Şimdi
Bak şimdi bak.
Bak nereye oyna diyor? Bak.
Sol kolunu göz bak.
Bak nereye
İleri
O tarafa oyna
diyor?
öyle diyor herhalde.
diyecek.
İleri nereye oyna diyor? Allah aşkına atma dediler.
Torreira'yı gösteriyor da o da markajı altında.
Bak bir de kızıyor.
Salih'in markajı altında gösterdiği adamda.
Evet.
Sonuçta o tarafa dönme diyor yani.
Bence arkandan adam geliyor demeye çalışıyor.
Ya da ha doğru doğru Serdar'ın dediği doğru.
Ver bana teksin tekrar oyna bana.
Arkandan adam geliyor diye.
Desin abi geliyor oyna bana de.
Adam geliyor diyor.
Dün Erman abinin programında Şeyde hangi maçta böyle bir hata yaptı?
Aynı değil.
Yan yana getirdi.
Trabzon.
Trabzon maçında değil mi?
Torreira'ya yapmıştı aynısını.
Torreira.
Aynısını.
Ona da bakabilme şansımız var mı?
Var orada.
Orada da çünkü eliyle bir yeri gösteriyor da.
Orada Torreira'nın pası kısa kalıyor. Oraya oynanır mı Allah aşkına baskı altında ya?
Yani iki maçta 6 gol yedi Muslera son iki maçta.
Evet.
Bir sıkıntı mı var?
İki var tabii. Var. Galatasaray yönetimini uyarıyorum. Şimdi biz de bu işlerin perde gerisindeyiz. Ben bu işleri takip etmem ama bugün öğrendiğim kadarıyla çok yanlış bir şey. Muslera bu ülkede dünya parası kazanmış bir insan Galatasaray'da. Nereden baksan en az 30 milyon euro para kazandı. Yanlış mı?
En az, en az.
En az.
Evet.
Tabii.
Ama bir gerçek var ki para Muslera için çok kıymetli.
10 sezon oldu.
Kaptırdığı bir banka olayı var. Banka olayından beri adamın kafası dağınık ya. Çıkın deyin ki Galatasaray yönetimi. Galatasaray yönetimi çıkın, kalecinizle konuşun. Bu ekonomik açıdan bir sıkıntı varsa kafasını rahatlatmak adına açık konuşuyorum. Onun bir takım şeylerini rahatlatmaya çalışın. Ya ona kefil olun o parasına. Ya da biz bu işin takipçisiyiz deyin. Adamın kafası dağınık. Bu şartla oynama şansı yok ya. Kendinde değil.
O zaman şampiyonluğa mal olur böyle giderse.
Kendinde değil.
Abi kalan haftalar riskli o zaman.
Risk tabii yani bunu yaptı. Bunu Galatasaray taraftarı sessiz çıkıyor. O yedirdiği Karagümrük maçından sonraki surat halini görseydin, vücut dilini, ben ne yaptım der gibiydi. Ya bunu yapma abi. Sen niye öne vurmuyorsun? Karagümrük maçından sonra yapmaz dedik. Hatta maçın ilk yarısında, bak ilk yarısında Erman Toroğlu'yla Ender Bilgin devre arası yorumladılar. Ben devre arası dinlerim onları. Eğer evdeysem, yani maç seyrederken. Dinlerim. Erman abi bir vurgu yaptı. Dedi ki Karagümrük maçından ders almış, bütün topları vuruyor dedi. Vay ya. Demez olsaydı keşke, herhalde nazar değdi yani. Kusura bakmasın, espri yapıyorum da. Adam ikinci yarı Erman abi mat etti ya. Herkese mat etti. Şu top oynanır mı ya?
O zaman uyarmış demek ki Okan Hoca. Vurma, oyna demiş.
Ben Okan Hoca'nın dediğini zannetmiyorum.
Ya şimdi
Bu Muslera'nın, Fatih Terim bir defa biliyorsun bunu yaptı diye Muslera'ya.
Yani o zaman
Muslera dedi su şişesini yere attı. Tamam dedi. Ya böyle bir şey olmaz abi.
Evet.
Ne kadar inatçı ve dik kafalısın ya. Galatasaray bu yüzden goller yedi, puanlar kaybetti ya Muslera.
Trabzon maçındaki golü de bir verelim. Tekrar ekrana getirelim. Benzer bir pozisyon.
Karagümrük maçındaki pası var. Nereye? Nereye vuruyorsun?
Karagümrük maçında da aynısı olmuştu.
Karagümrük maçındaki pası.
Bu hemen daha ilk dakikada
E peki takım daha 3. saniye demine golü yiyor. Ve bu takım Trabzonspor takımına karşı sonra maçı döndürmek için
bu pozisyonda duramıyoruz değil mi? Ya böyle bir şansımız var mı?
durdurabiliriz. Durdurabiliriz.
Şu pası atarken durabilir miyiz? Bir şey söyleyeceğim. Ya bak duralım şurada.
Tamam.
Ya şurada sol taraftaki oyuncu bomboş.
Bomboş, evet.
Ve yani bu tabii Muslera'nın solundan bahsediyorum.
Muslera'nın solu.
Şimdi burada tehlike hunisine o pas atılmaz. Yani burada sol taraf atıyorsun.
3 Trabzon'un arasındaki bir Galatasaray'a top atıyorsun ya.
Şimdi bak burada sol taraf, bak şimdi şeyi söyleyeceğim.
Bu Beşiktaş maçındakinden daha büyük hata bence.
Burada sol taraftaki oyuncuyu atarsın, kaptırsa bile yetişme şansın olur. Çünkü o adam doğrudan kaleye gidemez.
Evet.
Yani tut ki kaptırdı oradaki oyuncu.
Bunu geçen sene Levent söyledi ama çok şey geçti. Yani bu sene kafası karışık falan mevzusunun ötesinde geçen sene de Taylan'a yaptı bunu.
Ya Fatih Terim Kasımpaşa maçında.
Kasımpaşa maçında Taylan Galatasaray'dan silindi.
Evet.
Taylan'a yaptı aynısını.
Evet.
Yapma kardeşim.
Hangi maçtı o abi?
Ya Kasımpaşa maçı.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa maçı. Ya birkaç maçta daha var aynısı ya.
Bak şimdi. Ya var. Şimdi burada bak sağ taraftaki oyuncu boş. Sol taraftaki oyuncu boş. Yani tehlikenin az olduğu yere atmıyor. Tehlikenin en büyük olduğu yere atıyor. Nedir biliyor musun? Bu adam da ne yapacak biliyor musunuz? Söyleyeyim mi size? Ne bekliyor ondan? Ya tekrar bana atsın diyor ya da sağa ya da sola pas versin diye bekliyor.
Ya ben sanki oyuncu gibi kendisini görüyor.
Ya sen ver.
Ya vur kardeşim.
Sen ver.
Evet.
Beşiktaş maçı 1-1. Şu riske girer misin? Takımın bütün direnci yerde.
Sen ver.
Rakibi 2-1 öne geçiriyorsun. Tribün coşku haline dönüşüyor. Ondan sonra bir de yıpranıyorsun kendini. Ne yıpranıyorsun? Sensin sorumlu.
Şimdi bak bugün
Sensin burada. Bunu Okan Hoca mı diyor çık bunu oyna diye.
Beşiktaş maçına bakalım.
Kibarlık yapıyor Okan Hoca.
Doğru doğru.
Ben teknik direktör olsam maçtan sonra Muslera'ya inanılmaz laflar söylerim ya. Bu kaçıncı hatan yani?
Şimdiki Beşiktaş maçına gelelim ama bu arada şunu da söyleyeyim. Okan Hoca da burada diyecek ki istemiyorum kardeşim, tehlike unisine top atma diyecek. Söyleyecek yani bunu.
Ya yalnız Haldun abi çok benzer iki pozisyon.
Yani işte ha onu söylüyorum.
Demek ki hayır bu çalışılmış pozisyon.
Söylemiyor demek ki diyorum. Ben de onu söylüyorum.
Hayır ben Okan Hoca'nın istediğini düşünüyorum bunu.
Ha işte söylemiyor demek ki tehlike unisine. Şimdi bunun da bak
Ben Okan Hoca'nın bunu söylediğini düşünmüyorum. Niye
Yani bu
şimdi duralım bak yine burada
ilk yarıda yapmadı?
hayır
durabiliyor muyuz? Bak Muslera'nın
Niye ilk yarıda yapmadı?
rakibe kaptır demiyor tabii ki elbette.
ayağındayken yine duralım. Bak yine bu kez göreceğiz.
Vallahi Muslera'yı bıraktıktan sonra, Muslera'yı Taffarel bıraktıktan sonra, bak ben Taffarel'in bir maçını izledim Milano'da.
Bak şurada dursun şey konuşsun Levent.
Milan'a karşı 43 tane geri pasının hepsine vurdu ya. Hepsine vurdu. 43 geri pası, bende not var.
Uzaklaştırdı yani.
Uzaklaştırdı. Hiç bunun Taffarel'in ayakları 10 basar Muslera'ya.
Tabii.
Ama hata yapmadı. Ki Muslera biliyorsun, Taffarel biliyorsun, Fatih Terim diyormuş ki ben yine mi kaleci oynuyorum ya? Bu maçta ortada oynayayım diyormuş. Espri olarak yani.
Evet.
Böyle bir antrenörden sonra Muslera kendi krallığını ilan etti. Muslera Galatasaray tarihinde altın harflerle yer alacaktır. Ben bir yazı yazmıştım. Yazımın içinde de var bu. Herkes gider Galatasaray'da Muslera kalır diye. Aynı görüşte değilim artık. Çok net söylüyorum. Aynı görüşte değilim.
Değilsiniz.
Yani herkes gider Muslera kalır demiyorum. Bu kadar net. Muslera'nın bu performansıyla bu vefasızlık değil. Bu kendisine de Galatasaray'da zarar veriyor. Ve verdi. Karagümrük maçında kaybedilen puan bu Beşiktaş maçında 1-1 iken geriye düşen. Yapma.
Çıkıp dersin.